I'm from Malaysia.
Malaysia, you know try you want?
Yeah.
No. <laughs> Deniyorum. Yani akrep yemek ne demek? Bakayım tadı nasıl diyor var.
What's your YouTube channel?
Ee, Serkan Gürer.
Shut up.
Burada size hazırlıyorlar. Bir de şunlar var. Burada da taze taze ahtapotlar var. Burada da böyle farklı çorba tarzı şeyler var. Herkese Tayland, Bangkok'tan selamlar, sevgiler. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha önce de gelmiştim Tayland'a ama detaylı gezememiştim. Bu gezimde bayağı yerleri gezeceğiz. Sizlere çok güzel yerleri göstereceğim. Bugünkü rotamız Chinatown. Yani Bangkok'ta çok önemli bir nokta, Çin sokağı. Orada inanılmaz farklı yemekler ve kültürler var. Tabii bizim mutfağımıza ve kültürümüze çok ters, çok farklı yiyecekler var. Onları göstereceğim sizlere. Hem Chinatown etrafını göreceğiz hem de oraya şu anda kırk dakikalık bir yürüyüş yapıyorum. Ben yürüyüş yapmayı seviyorum. Size yine yolumun üzerinde gördüğüm ilginç şeyleri de aktaracağım. O zaman hadi videoya başlıyoruz. Böyle bir yoldan devam, kırk dakikalık bir yürüyüş olacak. Yanımızda da böyle değişik galiba hükümet binası olabilir. Zaten şurada da kralın resmi var. Şöyle sokakları görelim. Burada krala karşı çok büyük bir saygı var. Bak resmi tam karşısında, şimdi göstereyim ben size. Çok büyük bir saygı var. Yani burada kral hakkında konuşmak veya işte herhangi bir yanlışınız sizi direkt cezaevine kadar e, götürebilir. Bu kadar ciddi bir şey burada. O yüzden e, burada herhangi bir bu şekilde resim veya işte ne bileyim e, kötü paylaşım veya yorum yapmamanız lazım. Bu çok önemli. O gideceğimiz şu anda Chinatown'da böcek, akrep, aklınıza ne geliyorsa, timsah, her şey var. Bakalım birkaç bir şey deneyecek miyiz, ne yapacağız? Bir, ben de aslında denemek istiyordum bir ara ama gerçekten yapabileceğim onu bilmiyorum. Göreceğiz. Böyle çok değişik yapılar ve sokaklar var burada. Değişik duruyor. Ministry of Interior. Burası da yine hükümetle ilgili yapılar burada var.
Burada karşıda yine çok güzel farklı böyle yapılar var. Tapınaklar var. Çok çok farklı. Oralarda gezeceğim zaten, gezilecek yerlerde Bangkok'ta. Öyle videolarda gelecek. Bugün e, Chinatown'da inanılmaz değişik şeyler denemeyi düşünüyorum. Bakalım oradaki sokak yemeklerini görelim, tanıyalım. Hem de zaten kendisi de orası çok ilginç bir yer. Oralarda görmek, tanımak güzel olacak. Oraya doğru devam. Şu anda bu aralar zaten Tayland'da yağmur dönemi. Yani sezon değil aslında. Ama bugün hava otuz derece ve üstü vardır. Çok sıcak ve nem var. Yani burada ya bir de şey çok soruluyor işte, yağmur döneminde Tayland'a gelinir mi? Veya işte Bali'ye gelinir mi? Gelinir arkadaşlar. Sürekli yağmur döneminde her zaman yağmur var diye bir şey yok. Aniden bastırır. Muson yağmurlar bir aniden bastırır bir iki saat sonra durur. Yani böyle bir değişik şeyi var. Ama e, kesinlikle bu dönemlerde de gelinebilir yani benim düşüncem. Yürümeye devam ediyoruz böyle bir sokaktan. Bangkok sokakları. Chinatown'a yaklaştık, Çin sokağına. Burada sokakta böyle ikinci el kıyafetler veya filmler satılıyor. Farklı farklı bulabileceğiniz eşyalar var. Burada mesela gözlük, şöyle altın, bunların bin bahtı var. Şunlardan satıyor. Böyle değişik değişik hediyelik eşya, ikinci el eşya. Burası turistik bir yer değil. Bunlar kendi aralarında yaptıkları alışveriş aslında. Şunlardan çok gördüm. Böyle farklı farklı filmler var. Bunları alabiliyorsunuz veya hediyelik. Bunlar gümüş galiba.
Burada hep telefoncular var. Bu sokak hep telefoncu. İkinci el telefonlar alıp satıyorlar. Burada te-, zaten yani elektronik ve telefon falan çok ucuz Tayland'da. Ve kesinlikle Endonezya'dan çok çok daha ucuz. Şöyle bir kısaca bakalım içeri. Burada yine kılıflar, cam, kırılmaz camlar. Yani her şeyi bulabiliyorsunuz. Telefonla ilgili ve iPhone veya diğer telefonlarda da ikinci el burada satılıyor. Bu şekilde çok farklı telefonlar var. Sokakları uzun uzun çekiyorum siz de görün diye. Böyle çok farklı bir yerlerden geçiyoruz. Çok aşırı sokak satıcıları var burada. Her yerde. Evet, Chinatown'a geldik sayılır. Hemen zaten böyle çok Çinliler var burada ve zaten Çinlilerin açtığı burada bir sürü dükkanlar var. Burası küçük, Bangkok'ta küçük bir Çin bölgesi diyebiliriz arkadaşlar. Her yerde Çinli ve Çinli yemekler. Böyle değişik bir sokak. Birazdan zaten tam olarak içerisine gezeceğiz.
Hello.
Sticky rice.
Is it right? Sweet. Sweet.
Ah, sugar.
This sugar, ha? Bunu tatlıyla yapıyorlar. Bizdeki pişi gibi ama üzerine böyle farklı tatlı yapıyorlar. Thank you. Çok değişik, daha bilmediğimiz çok çok şeyler var. Böyle denk geldikçe göstereceğim. Bunlar da tatlı tarzında. Kek gibi.
Ako každý druhý nosil tieto, jasné.
Áno.
To aj keď ideš
Носят.
Bunlar mantar, bak böyle değişik değişik mantarlar var. Çok farklı farklı. Belki de hiç görmediğiniz <laughs> mantarları burada görebilirsiniz. Mesela ben böyle bir şey görmedim. Çok farklı. En az on tane çeşit var şu an burada. dört yüz baht iki yüz T L yapar. iki yüz yirmi T L. Yani yarısından biraz daha fazla, öyle düşünün. O zaman rakam tam olarak çıkar. Daha henüz tam olarak Chinatown'a girmedik ama buradan itibaren başlıyor her yerde. Mesela burada köpek balığı etinden size farklı farklı yemekler yapıyorlar. Aynı zamanda da içeride e, böyle Çin tapınaklarında olan ve farklı hediyelik eşyalar var. Onlardan satılıyor. İçerisi restoran. Hello. Çok ilginç bir yer ya. Burası bayağı kendine öz böyle bir yapısı var, şeyi var, çok farklı duruyor. Burada bizdeki gibi kurabiye tarzında şeyler burada da var. Sadece on baht, yani beş T L bakın. Aynı bizdeki gibi duruyor değil mi? Aynısı yani. Ve o ilginç sokağa giriş yaptık. Chinatown'dayız, Bangkok'ta. Burada size şu anda sokak yemeklerini göstereceğim. Bunlar çok yaygın, her yerde görebilirsiniz. Bu şekilde şiş. Bunların arasında sosis, domuz eti olsun, işte tavuk olsun. Aynı zamanda kalamar ve böyle diğer deniz ürünleri de bulabiliyorsunuz. Hemen burada hazırlayıp size veriyorlar. Gayet güzel. Böyle şeyler güzel. Burada hamurdan bak ne hazırlıyor. Şunlardan yapıyorlar. Bizdeki pişi gibi.
Bunlar da tatlı.
หมูซีม ไข่เค็มลาวา หมูสับ
on beş baht, yani yaklaşık sekiz T L yapıyor. Böyle bizdeki pişi ama böyle farklı tarzda yapıyorlar. Bunlardakiler daha tatlı yapıyor ve farklı. Bizim pek damak tadımıza uygun değil. Denemiştim. Ortam böyle, her taraf Çin dekorlarından. Yani zaten Çin'deymişsin gibi hissedebiliyorsun burada. Şöyle baktığınız zaman etrafa tamamen onların yapılarında. Bak burada açık büfe gibi. Şöyle göstereyim. Burada yine deniz ürünleri. Patates, balık. Burası fena durmuyor yani. Güzel yapmışlar. Temiz. Şöyle balıklar var. Kırmızı et. Tavuk eti var. Burası şey ama fena kokuyor ya. Açıkçası var ya gerçekten. Yani burada Çin sokağına geldiğiniz zaman ve veya Bangkok'ta birçok yerde inanılmaz ağır bir koku var. Yani bu da <clears throat> bizim alışkın olmadığımız bazı sosları falan onlarla ilgili. Yani inanılmaz ağır geliyor bana. Herkese gelir yani, çok şey. Burası da eski bir tapınak gibi mi değişik duruyor ama içerisi bakmadan geçemeyeceğim. Orada <laughs> bir bakayım bari. Böyle şeyleri anımsatıyor, böyle eski kung fu veya böyle Thai box şurada öğreniyorlar ya hocalarıyla beraber. Öyle bir havası var buranın yani. Belki de onun için kullanılıyordu. Çok müsait. Arkada şeyler de var, resimler var. Benim giriş yaptığım sokak, bakın şu ara sokaktan geldim ama asıl sokak burada. Burası ve inanılmaz renkli bir sokak. Arkadan başlıyor, bu şekilde devam ediyor. Burada full bütün yemekleri bulabilirsiniz. Hem dünya mutfağı hem de Çin mutfağı ağırlıklı. Burada her şeyi bulabilirsiniz. Ve tabii ki olmazsa olmaz şöyle jumbo karidesler. Mis gibi, bak bak bak. Evet. Burada hazırlayıp hemen servis ediyorlar zaten. Yürümeye devam edelim. Burada akvaryumda tuttukları balıkları da seçip hemen burada size hazırlıyorlar. Bir de şunlar var.
Taze taze balıklar. Şöyle bir restoran içeride. Burada böyle bakın. elli baht, yani yaklaşık yirmi beş T L bir tanesi. Burada karides, dışı da e, ince bir hamurla yapıyorlar. Aynı zamanda yine böyle meyveler tabii ki burada var. Su. Çok kalabalık. Bu sokak her zaman çok kalabalık. Gece daha da kalabalık oluyor. Şu anda bile bayağı şeyler var. Burada da böyle farklı çorba tarzı şeyler var. Thank you. İnanılmaz çeşitler, inanılmaz. Bunlar tatlı. Şöyle farklı farklı şeyler de yapabiliyorlar. Sokak. Buranın sembollerinden böyle tuk tuk hediyelik. Bunlar da hello. Evet, burada kokonattan dondurma yapıyor arkadaş. Şimdi tadına bakacağım. Hmm. Çok iyi. Çok iyi diyebilirim. Gerçekten böyle çok farklı süt tadı ağırlıkla geliyor. Yani bayağı güzel. Çok aşırı tatlı değil. Hello. Bakın burada çok ilginç bir şey var. Ne olduğunu tam olarak ben de bilmiyorum açıkçası. Böyle küçük tabağa koyuyor. Dışı lapa pirinç ama üstünde büyük ihtimal tatlı bir şey var. Çünkü genelde tatlıyı seviyorlar. Şimdi sordum da kokonattan yapıyoruz dedi. Yani dışı kokonat, içi de böyle lapa pirinç gibi değişik bir şey. Burada da bak mesela ne satıyor? Böyle şeyin içinde tavuk eti ve içinde böyle lapa pirinç var. Bakın burada direkt mangalda ahtapotları yapıyorlar. Gayet de güzel duruyor.
Ben ahtapot bir defa denedim, hiç hoşuma gitmedi açıkçası. O yüzden pek benlik değil. Ama karides severim. Hangi birini çekeyim size göstereyim bilmiyorum ama böyle çeşit çeşit, bak bunlar da tatlı. Şurada satıyor kırk baht, yani bu yirmi T L. Bak şöyle hazırlıyor. Evet. Çok farklı ya. Çok inanılmaz çeşit var. Yani hangi birini göstereyim ki? O kadar çok var ki. Burada da benzin dolduruyorlar. Benzini bitmiş Taylandlılar. Baksana abi, çeşit çeşit ya. Hiç hayatınızda görmeyeceğiniz şeyleri burada görürsünüz. Durian, evet. Bakın Bangkok'ta durian meşhurdur. Bangkok durianı daha tatlıdır. Çok güzeldir. Yani bunu deneyebilirsiniz. Çok güzel. Fiyatlar da üç yüz kırk üç tanesi. Ya bir tanesi yüz baht gibi, yani elli T L düşün yani. Şöyle bir tanesi elli. Evet, şüphesiz en iğrenç tezgahın önündeyim şu anda. Neden böyle dediğimde şimdi göreceksiniz. Burada görüyorsunuz kurt, böcekler ve böyle akrepler var. Bunları böyle çerez niyetine yiyiliyor arkadaşlar. Hamam böceği bile, hamam böceği mi? Pardon, şu cırcır böceği diyorlar galiba şuna, bakın. Şöyle bir şey. Şunlar da kurçuk zaten. Şöyle baksanıza şuna ya. Şundan denesem mi acaba? Şu deneyebilir miyim bilmiyorum ki. Denesem bak sizin için. Beğeni yorumlarınızı bekliyorum bak. Evet, bu iğrenç şeyi şu anda deneyeceğim. Ve tadını size de söyleyeceğim açıkçası. İlk defa deniyorum. Yani akrep yemek ne demek? Bakayım. Allah belanı versin, tüküremiyorum da herkes bana bakıyor.
What does it taste like?
Like medicament, I not like. Berbat. Hatta Çi-, bazı Çinli var. Bak kız bana şey diyor. Bu nasıl? You are from here?
I'm from Malaysia.
Malaysia. You not try, you want?
Yeah.
No. <laughs> Kız da bana bakıp orada nasıl yedin? Tadı nasıl diyor. What?
What's your YouTube channel?
Uh, it's Serkan Gürer.
Hold up, let me just search it up. Yeah.
Oh, so nice. I was before in Kuala Lumpur.
Oh, nice. I'm from Penang, Penang Island.
Yeah. Ah, nice to meet you. Yeah, see you. Thank you. Ağzımın tadı değişsin diye şimdi bundan aldım. İnanılmaz bir tat bırakıyor daha sonra. Yani gitmiyor da ya, ben anlamadım yani.
Yedim resmen ya. Bu tezgahta da sadece domuz eti satıyorlar. Bunlar hepsi böyle mangalda domuz yapıyorlar. Şöyle göstereyim. Akrep denedik ama domuzu denemeyeceğim.
Eh beh, sempre in Thailandia.
Evet, burada bu tezgahta tatlı satıyorlar. Mısır olsun şey, bu gördüğünüz her şey aslında tatlıda kullandıkları bir şey. Ve sadece kırk baht, yani yirmi iki lira falan yapıyor o civarlar. Akrebi denedim de bunu denemem zaten. Sadece göstereceğim sizlere. Şuna baksanıza. Bu benim bildiğim cırcır böceği diyorlar değil mi? Bunu böyle yiyorlar ya. Bunu denemem yani. Hadi akrebi bir denedim de o da iyi bir şey değil de denedik yani. Çok farklı. Benim denediğim şu siyah akrep, bir de böyle yeşil tarzı bir akrep var. Bunlar da böcek, kurt. Baksanıza hepsi ya. Çok fazla maske takan var. Bunlar aslında hava kirliliğinden. Yani bu pandemiyle falan ilgisi yok. Evet, burada Çinlerin çok sevdiği bir yemeği deneyeceğim şu anda. Aslında bir pişi. İçinde karides var bu şekilde. Şimdi tadına bakıyorum. Daha iyisi olamaz yani. Bu kadar güzel olamaz. Hmm. Çok başarılı. Yani bazı yemekleri çok çok bize farklı gelebilir ama bazıları da inanılmaz bizim damak tadımıza uygun ve çok güzel. Ya şimdi yediğim gibi inanılmaz tadı var. Çok iyiydi. Karides tadı çok hafif bir geliyor ama pişinin daha böyle ağırlıklı basıyor. Ya güzel bir fikir değil mi? Belki Türkiye'de de yapılır değil mi? Pişinin içinde şöyle güzel bir karides falan denesenize bir. İnanılmaz güzel ya. Tayland, Bangkok'tan, Chinatown'dan bu video buraya kadar olsun. Sizlere bu çılgın sokağı göstermek istedim. Ne gibi çeşit yemeklerle burada yediklerini, sevdiklerini sizlere aktarmak istedim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bol bol Tayland videoları gelmeye devam edecek. Eğer abone değilsen kanala abone olursan çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Gürer. Bana derler Mix Pack Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkesi bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum, gel yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım ol sanki zaten böyle güzel her şey.